Bu hafta İznik'in Aliç Yaylası'ndayız. Yayla hayatını, yayla yaşamını ve buranın insanlarını sizler için görüntüledik. Buradaki insanlar %90'ı Gürcü efendim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu haftaki rotamız Aliç Yaylası.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Dede de buradaymış.
Selam.
Hay maşallah.
Hoş geldin anne, hoş geldin.
Dede iyileşmiş.
Hoş geldin yavrum.
Dede kayhar dede. Kayhar. Aha nene.
Rama gibi tane anne.
Dede kayhar.
Yolunu da yediler.
Yatmadınız Ne diyorum
Yediler işte. Yediler. Ya? Yazıcıoğlu'nu yediler de adamı yediler.
Yazıcıoğlu teyeriden kadın vardı taşı.
Oo. Boşu boş adamı haybeye yediler.
Taşı yediler karşı.
Haybeye yediler. Hepten bedava.
Hani rapel çolşi al baba.
Allah yardım etsin bu Müslümanlar var ya. Müslümanlar birlik olsa var ya bu Türkiye kimse yıkamaz. Zaten Resulullah Efendimiz diyor Müslüman topyekun birbirine kilitlenmeleri lazım diyor. Eğer diyor birbirlerine sahip çıkmasalar diyor başıboş bırakılmalar ne haller varsa görsün. Ha buyur işte.
Gavurlar fırsat edecek.
Ha.
Haydi. Hem dinle hem at.
Ne güzeldir ne güzel Artvin'in yaylaları, ne güzeldir ne güzel Artvin'in yaylaları. Dillere destan oldu hemşin oynamaları, dillere destan oldu da horon oynamaları. O var Habib pazar, nazar demesin nazar, hemşin oyunlarını Yusuf deliler yazar, hemşin oyunlarını da Artvin kızları yazar.
Burası horon yeri, bir ileri bir geri. Burası horon yeri, bir ileri bir geri. Yan yana horon eder Artvin'in güzelleri. Yan yana horon eder hemşinin güzelleri. Kopar ha bir pazar, nazar değmesin nazar. Hemşin oyunlarını Yusufeliler yazar. Hemşin oyunlarını da Artvin kızları yazar. Niye yalnız oynarsın, hani nerede şun? Niye yalnız oynarsın, hani nerede şun? Biz Artvin yöresinde hemşin oynarız hemşin. Biz Artvin yöresinde horon ederiz hemşin. Kopar ha bir pazar, nazar değmesin nazar. Hemşin oyunlarını Yusufeliler yazar. Hemşin oyunlarını da Artvin kızları yazar. Kopar ha bir pazar, nazar değmesin nazar. Hemşin oyunlarını Yusufeliler yazar. Hemşin oyunlarını da Artvin kızları yazar. Yaşa! Bozma horonu! Kopar ha bir pazar, nazar değmesin nazar. Hemşin.
Evet dostlar, inekler otlatılmış ve akşam saatlerinde kendi ahırlarına gidiyorlar. Önce su içecekler büyük ihtimalle. Suya doğru yol alıyorlar.
Duran bize Sedat Peker'in taklidini yapacak. Kendisi bir TikToker'mış. Başlayabilir misin kardeşim?
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, tekrardan buradayız. Beni öldürmek belki mümkündür ama beni küçültmek asla mümkün değildir. Doğru mu?
Doğru.
Kıymetli dostlarım, bildiğiniz üzere benim arkamdan böyle atıp tutanlar olmuş. Böyle Alaaddin Çakıcı demiş ki ona etek giydireceğim. Ve ben de onun söylemediğini düşünerek olsun yine de cevap vereceğim. Sayın Alaaddin Çakıcı, bana giydireceğin tek bir etek, o da ucuz.
Evet dostlar, bizler gün batımını izlerken etrafımızı koyun sürüsü sardı. Bunların amacının ne olduğunu tahmin edemeyeceksiniz. Evet. Yaşamın en temel yapı taşlarından bir tanesi su. O kadar koyunun içinde bir tane keçi var. Aliç Yaylası'nda Meryem Sargı teyzemizin evindeyiz. Kendisi bize ufak bir hava attı. <laughs>
Allah seni versin.
Yaylada kimsede televizyon yok. Bizde jeneratör var dedi. Elektriğin olmadığı bir yayladayız. Küçük şirin bir yayla evi.
Evi çekiyor. Ne yapıyorsunuz?
Kamil amcanın yayla kulübesindeyiz.
He. Sabah kahvaltı yapıyoruz.
Aliç Yaylası'nın meşhur pehlivanı Kamil amca.
Kaç sene pehlivanlık yaptın ki?
Böyle 30 yaşına kadar ettim ya.
He.
Bardakları ver. Haydi, haydi. Yallah.
Bu yaylada elektrik güneş enerjisiyle sağlanıyor. Bütün evlerin ve caminin çatısında güneş enerjisi panelleri var. Bu şekilde elektriklerini temin ediyorlar efendim. Şu ileride görmüş olduğunuz yapı ise hava tahmin raporu Thames Water.
Dur Şeref, tamam bitmiştir.
Yok be.
Tatlı bari ya.
Hari zo tsara ukuniya da rat na biri de masichi mivdagi na. Hari vallahi moqerda.
Bir Emirhan'ı çıkıştı da bunu takalım ha sanki.
Açmadı bugün telefonu. O anladı, açmadı telefonu.
Meksus açmıyor şimdi yani.
Ha, yaramaz açmadı. Dante samat tskhili. Saat kaç acaba? 2:30 oldu, 3'e geliyor. Anneler de gezmeye gittiler, koptu yapacağız. Nasıl yapacaklar bilmiyorum ki oğlum.